Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor.
Adını dağlara yazdım yarim, bulacağım.
on bir ile yirmi dokuzu toplayın, kırk yapar.
Wow.
Ben Kemal, geliyorum.
Kemal ve adamları geliyor.
Yürüyor.
Yürüyemiyorum.
Ben de.
Alo.
Anneni mi aradın?
Ulan.
Ben annenin sekreterliğini yapıyorum.
Kaç yaşında? seksen dört. seksen dört yaşında. Genç kız gibisin ya.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
Aman.
I don't know what you heard about me. That I'm a motherfucker.
Ne keşfetmek isterdim? Yürüyen uçak.
Sayın Başbakan, sen kimsin? Ve kimi tehdit ediyorsun?
Ondan sonra peygamber gelecek olsaydı o işte Recep Tayyip Erdoğan'dı.
I appreciate the tenor of the
Bir dakika. Dağıl burayı terk et kardeşim.
Başaracağınız inancıyla alayınızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Here comes Chris Paul. The lob. The jam! Oh, what a monster jam by DeAndre.
Şimdi kalkarsan var ya, onu şimdi burada gebertirim.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Gel hele gel. Gel.
Ne mutlu Türk. Ne mutlu Türk. Müsaade edin.
Hayır, bunu Galatasaray Kulübü versin. Galatasaray.
Ya bir sus be! Allah'ın belası adam, bir sus be!
Bir ile yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırmızı yıldızı.
Yolsuzluk da anarsan ana...
Allah'tan korkarız her şeyden önce.
Motherfucker gentleman.
Men doganym aýdan zadym bar. Bu ýyl at ýyly.
Bu yıl at yılı.
Mister Prime Minister Erdogan.
One minute. One minute. One minute. Olmaz.
bir, iki, üç.
Kendilerine bağladılar.
Ne hortumu, kanalizasyon borularını bağladılar. Benim De bir bisküvitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor. Bizde niye yok diyor.
Artık tahammül, tahammül, tahammül. yirmi beş dakika başkan konuşacak. Sen orada bir saat konuşacaksın. Bu millet seni dinlemeye mecbur.
Hem okula para, hem dershaneye para. Hep money, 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 money. Wake up! Wake up! Grab brush and put a little makeup. I just have to fade away the shake up. Why'd you leave the keys up on the table?
O çantayı ne öyle eline almıştın? Pazardan patlıcan mı almıştın?
Ne alacak eline? Silah mı alsın? Tamamen iktidarında dahi cücük olarak nitelendirirsin.
Türk dediler, Kürt dediler, Laz dediler, Roman dediler.
Hacı dedeler bekliyor nineler.
otuz altı etnik unsurdan bahsediyor. Kimdir bu otuz altı etnik diyorsun?
Vole, seni seçtim.
Necmet Erdima, Er, Erda, şey, Erbakan yoktur.
Hadi oradan. Şu hale bakın ya. Şu hale bakın.
I be everywhere, everybody know me. Super, super fresh with a dope style.
Ne kadar omo varsa, ne kadar tursil varsa alayını alacağım.
Açayım göstereyim mi? Gel göstereyim.
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım bomba, soyadım ölüm lan!
Çık dışarı diyorum, söndür o sigarayı. Herifteki keyfe bak. Ulan güdük kaşındın. Mahmut Hoca.
Sen kimsin ya?
Analarının sütünden emdiğim sütü, memelerinden emdiği sütü.
Diyor ki bu ilişkiye değer vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Ya ne?
Hey, you my nigga.
Niggas in my face, damn near
My nigga, my nigga, my nigga.
Yörükler, Türkmenler, cücüğün ne olduğunu biliyorsunuz herhalde. on bir ile yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kızı.
You take myself, you take my self-control. I, I live among the creatures of the night. I haven't got the will to try.